Son yıllarda laboratuvar ortamında yapılan yeni araştırmalar ve tıp dergilerinde yayımlanan bilimsel çalışmalar, insan ömrünün biyolojik sınırlarının henüz tam olarak belirlenmediğine işaret ediyor. Uzmanlar, sağlıklı yaşam süresinin uzamasında genetik faktörlerin yanı sıra çevresel ve yaşam tarzı etkenlerin de önemli bir rol oynadığını vurguluyor. Özellikle hücre yaşlanmasını yavaşlatan ve hasarlı hücreleri onaran tedaviler üzerine yapılan deneyler, insan ömrünü uzatmada umut verici gelişmeler sunuyor.
Önümüzdeki 10 yıl içinde genetik mühendisliği ve kişiye özel tıp uygulamalarının daha fazla yaygınlaşması bekleniyor. Kök hücre tedavileri, dokuların ve organların yenilenmesinde devrim yaratırken, yaşlanmayı geciktiren ilaçlar da ömrü uzatma yolunda heyecan verici adımlar olarak öne çıkıyor.
Ayrıca yapay zeka destekli sağlık izleme sistemleri sayesinde bireylerin sağlık durumu anlık olarak takip edilebiliyor ve hastalıkların erken teşhisi mümkün oluyor. Yapay organlar ve biyoteknolojik protezler artık daha dayanıklı ve vücutla uyumlu bir şekilde geliştiriliyor.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.